I don't wanna lose this good thing that I've got. I don't wanna lose this good thing that I've got. If I do, I will surely, surely lose a lot. 'Cause your love is better than any love I know. It's like thunder, lightning. The way you love me is frightening. Think I'm better now on wood, baby. I'm not superstitious about you. I can't take no chance. You got me spinning, baby. Baby, I'm in a trance.
O külahta.
Any love I know, it's like thunder, lightning. The way you love me is frightening. Think I'm better now on wood, baby.
Şimdi belediye otobüsünü kapattırdık biz. Tamam mı? Bak kimse yok. Kocaman otobüste. Bir aslan var, bir ben. Ha, bu otobüs bizim. Ha, babamın. Bak o break dans yapıyor aslan. Ha. <laughs> Düşüyormuş gibi falan yapıyor. Ha, aslan adam ya. <laughs> Ha, işte otobüs bizim.
Geri verecek buharlaşan sevgimizi. Yağmur, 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 yağmur. Sessizce silecek kederimizi.
Yağmur, yağmur, yağmur. Geri verecek buharlaşan sevgimizi.
Of ya. Canım da çok bira çekti ya. Ama şimdi kim getirecek birayı? Azime. Azime. Yavrum bana bir bira kap gel be ya. Hadi yavrum bir bira getir bana. Canım da bira çekti o. Çok üşeniyorum. Ay canını yediğim. Teknoloji harikası. Bir denesin sen gülüm. Ay canını yediğim. Hadi kap bir bira. Evet, al şöyle koltuğu kaldır gel. Getir onu al gülüm. Aa, yavaş sol. Oo, tamam kaldır. Kaldır gel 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 gel. Al gel. Oo. Getir Asime getir. Ay canını yediğim. Buz gibi bira gel gel gel. Sağ yap sağ yap. Sağ yap la. Lan sağ yap la. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Gel. Biraz da öne gel. Gel öne gel. Oo. Tamam bırak. Bırak. Ay canını yiyeyim.
Psycho ya.
Acayip.
Aa, bu öyleyse turbo yapmışlar ya.
Ben turboyu hayal edemiyorum ya.
Aynen.
Aklımdan bile geçiremiyorum şu an yani.
Çift turbo.
I can fuck.
Ha evet bak işte o ing ya abi, ing kafanı karıştırıyor.
Bak.
E can olduğu zaman ing yok değil mi? Hiçbir şekilde o ing işte yok şeyden, sen şimdiki zamanda anlatmak istediğin için o yüzden.
O ING beni çok karıştırıyor kafamı ya.
O bastı mı?
Sizi öyle çekti.
Ney bastı? Dur lan makineyi kıracağım.
The way you love me is frightening. Ain't got better now on wood, baby. I'm not superstitious about you. I can't take no chance. You got me spinning, baby. Baby, I'm in a trance. 'Cause your love is better than any love I know. It's like thunder, lightning.